Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Başlıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar geri bir, iki, üç, dört.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Sevgili çocuklar, merhabalar. Ben Ümit Şamiloğlu. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın hazırladığı Yeteneğini Keşfet programına hoş geldiniz. Bugün kuvvet çalışması yapacağız. Sizlerle karın bölgemizi çalıştıracağız. Çevik olacağız. Her zaman dediğimiz gibi ısınma çok önemli. Isınmayla başlıyoruz. Egzersizlerimizi yapıyoruz ve sonra da soğumayla beraber egzersizlerimizi sonlandırıyoruz. Ben yine Ece ve Fatih sporcu dostlarımla, şampiyonlarla beraberim. Sizlerle güzel bir vakit geçireceğiz. Hazır olduğunuzu düşünüyorum. Bizler de sizlerle beraber eğleneceğiz. Isınmamıza hazır mıyız? Başlıyor muyuz? Sizler de hazırsınız. Biliyoruz. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Önce yürüyüşle beraber başlıyoruz. Haydi bakalım. Biraz kollarımızı da sallayabiliriz yürürken. Sallıyoruz. Sonra tekrar öne geri yürüyoruz. Yavaş yavaş hızlanmaya başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Fatih hızlanıyoruz, Ece hızlanıyoruz. Hadi bakalım. Yavaş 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 hızlanıyoruz. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı ve tekrar yavaşlıyoruz. Böyle çalışmalar yaparsak belki bir gün Ramil Guliyev gibi, dünya şampiyonumuz Ramil Guliyev gibi hızlı birer atlet olabiliriz. Ne dersiniz? Hazır mıyız? Tekrar hızlanıyoruz. Yavaş yavaş hızlanıyoruz. Hazır. Evet, hızlanıyoruz. Hızlan, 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 hızlan. İşte bu, aferin, bravo. Ve yavaş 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 diyoruz. Evet, aferin, çok güzel çocuklar. Evet, şimdi ayaklarımızı sallıyoruz tekrar. Kollarımızı sallıyoruz. Bugün çok hızlı geçtik değil mi? Fatih, bugün çok hızlı koştuk. Ece ile beraber. Evet bakalım. Hazır mıyız? Önce baştan başlıyoruz ısınmaya. Sağa doğru, ortaya, sola doğru, ortaya, öne doğru, ortaya, şimdi arkaya doğru esniyoruz. Biraz bastırıyoruz sağ elimizde başımızı tutuyoruz. Diğer elimizde sağa doğru yatırıyoruz. Aferin, çok güzel çocuklar. Şimdi diğer tarafa esnetiyoruz boyun kaslarımızı. Aferin. Şimdi öne doğru.
Bravo. Şimdi çenemizden tutup yukarı doğru hafif kaldırıyoruz. Esnetiyoruz. Evet, şimdi kolları ısıtıyoruz. Omuzları ısıtmaya hazırız. Başlıyoruz sağ kolumuzu çevirmeye. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkaya doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer kol öne doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer kol arkaya doğru. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sağ kolumuzu alıyoruz ve esnetiyoruz sola doğru. Kolumuzla bastırıyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi diğer kolumuzu alıyoruz. Esnetiyoruz. Aferin Fatih. Ece, mükemmelsin. Böyle devam. Şimdi kolumuzu yukarı kaldırıyoruz. Bir tanesini büküyoruz. Dirseğimizden diğer elimize tutup yavaş yavaş kendimize doğru çekiyoruz, esnetiyoruz. Çok güzel. Şimdi diğer kolu yapıyoruz. Büküyoruz. Dirseğimizden tutup kendimize doğru çekiyoruz. Bunu yaparken bu bölgeden kanatlarımıza kadar güzel bir esneme meydana gelecek. Bunu da hissediyoruz. Evet. Bunu da bitirdikten sonra bele doğru iniyoruz. Aşağı doğru. Şimdi sola doğru, sonra sağa doğru belimizi esnetiyoruz. Hazır. Sola doğru. Bir, iki, üç, dört, beş. Diğer tarafa. Bir, iki, çember çeviriyormuş gibi. Üç, dört, beş. Evet, dik duruyoruz. Kolları açıp tam belimize doğru getiriyoruz. Sağa doğru esniyoruz. Şimdi sola doğru esniyoruz. Şimdi tekrar sağa doğru yaparken diğer kolumuzu kaldırıyoruz ve biraz bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş saniye yeterli bize. Şimdi tekrar diğer tarafa kolumuzu kaldırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Geldik dizlerimizi ısıtmaya. Haydi bakalım. Dizlerimizden tutuyoruz. Omuz genişliğinde ayaklarımızı açıyoruz. Biraz da bükülü olduktan sonra dizlerimizi dışarıdan içeriye doğru çeviriyoruz.
Son üç, iki, bir. Dışa doğru çeviriyoruz. Ters tarafa. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, çok güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz bugün. Sağ ayağımızı parmak ucuna kaldırıp dışarıya doğru bileğimizi çeviriyoruz. Bilekleri ısıtıyoruz. Her eklemimizi ısıtmaya çalışıyoruz. Eğer güzel bir ısınma yaparsak yapacağımız çalışmada herhangi bir sakatlık riski olmadan güzel bir şekilde ağrısız, sızısız bir çalışma bitireceğiz. Diğer ayak kaldırıyoruz. Dışarıya doğru. Evet. Şimdi içeriye doğru çeviriyoruz. Çok güzel çocuklar. Bravo. Bunu da bitirdikten sonra esnemelerimize geçiyoruz. Ayaklarımızı omuz hizasından biraz daha geniş açıyoruz. Evet, aferin. Hazırız beyler, bayanlar. Kollarımızı açıyoruz. Sol el sağ ayağa ve diğer kol yukarıya doğru esniyoruz. Sonra diğer ayağa, tekrar diğer ayağa. Son dört, üç, iki, bir. Kalkıyoruz. Kollar yanda. İki elle beraber sağ ayağımıza doğru eğiliyoruz. Biraz esniyoruz. Bacaklarımızın arkasındaki bütün kasların esnediğini hissediyoruz. Fatih, hissediyorsun esnediğini. Aferin, çok güzel. Ece, sen de hissediyor musun? Evet, çok güzel esniyoruz. Kalkıyoruz tekrar. Şimdi sol tarafa doğru, sol ayağımıza doğru eğiliyoruz. Ve bu sefer sol arka adalelerimiz, kaslarımız gevşiyor. Evet, çok güzel. Kalkıyoruz. Şimdi iki elimizle beraber ortaya doğru ellerimizi yere değdirecek şekilde eğiliyoruz. Hem belimiz esneyecek, hem kalçamız esneyecek, hem de bacaklarımız esneyecek. Evet, kalkıyoruz. Şimdi ayaklarımızı kapatıyoruz. Bu sefer iki elimizle ayaklarımıza doğru eğiliyoruz. Ellerimizi yere doğru uzatıyoruz. Olabildiğince yere doğru uzatalım. İşte budur. Evet, kalkıyoruz. Bugün esneme hareketlerimizi bitirdik. Biraz sonra karın bölgemizi çalıştıracağız. Güzel bir çalışma, biraz da yorucu bir çalışma bizi bekliyor. Hazır mısınız? Hazırız bakalım. Hadi bakalım. Şimdi egzersiz dedik ama şöyle bir kendimizi bırakalım mı? Rahat böyle yere uzanalım artık. Bugün yeter değil mi?
Değil mi? Öyle mi? Hayır. Bugün çalışmalarımızı yerde yapacağız. Karın kasımızı çalıştıracağız. Yere uzanacağız. Çoğu çalışmalarımız bu şekilde olacak. Öncelikle dönüyoruz. Yatay bir şekilde. Sırt üstü yatıyoruz. Dizlerimizi paralel olacak şekilde çekiyoruz. Bükük bir vaziyette. Ellerimiz boynumuzun altında olacak ve üst bölgemizi hafif yukarıya kaldıracağız. Yarım mekik yapıyoruz. Şu şekilde gösteriyorum. Yarım kalkacağız ve bırakacağız. Bunu on tekrar yapacak. Hazır mıyız? Hadi başlıyoruz bakalım. Hazır. bir. İniyoruz. iki. İniyoruz. üç. İniyoruz. dört. İniyoruz. beş. Çok güzel gidiyor çocuklar. İniyoruz. altı. Ben de beraber geliyorum sizinle. yedi. Tekrar sekiz. Tekrar dokuz. Ve son on. Ve orada duruyoruz, tutuyoruz. Kollarımızı arkaya doğru kaldırıyoruz. iki, üç, dört, beş, son dört, üç, iki, bir ve bırakıyoruz. Hafif dinleniyoruz. Yukarıya doğru bakıyoruz. Biraz da eğleniyoruz değil mi çocuklar? Hem çalışıyoruz hem de eğleniyoruz. Şimdi tekrar aynı pozisyonda eller başımızın arkasında. Sağ dizimizi kaldırırken sol kolumuzla beraber dizimize değmeye çalışıyoruz. Sonra diğer taraftan sağ kolumuzla sol dizimize değmeye çalışacağız. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Bir. Bırak. İki. Bırak. Üç. Bırakıyoruz. Dört. Hazır. Beş. Son dört. Evet. Son üç. Evet. Son iki. Evet. Evet, böyle yapıyoruz. Tekrar bırakıyoruz. Son. İşte budur. Aferin çocuklar. Aynı pozisyonda ayaklarımızı uzatıyoruz. Ellerimiz bu sefer yanda. Avuç içlerimiz yere değecek şekilde. İki ayağımızı beraber doksan derece olacak şekilde tam yarım kaldırıyoruz ve indiriyoruz. iki.
İndir. üç. İndir. dört. İndir. beş. İndir. altı. İndir ve son yapalım bunu. yedi. İndirirken ayaklarımızı tutuyoruz. Tam aşağı indirmiyoruz. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. Biraz yorulduk mu? Karnımız biraz yoruldu mu? Süper. Demek ki çok çalışıyoruz. Böyle olması gerekiyor. Evet. Şimdi tutuş yapacağız. Bu sefer eller arkada, ayaklar uzun. Hem üst tarafımızı hem alt tarafımızı kaldırıyoruz. Belimizin altında boşluk olmayacak şekilde belimiz yere yapışarak iki tarafı birden kaldırıp tutuş yapacağız. Gösteriyorum. Şu şekilde hem eller hem ayaklar. Bunu beş saniye yapacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım güçlü kaslar için, güçlü karın kasları için hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, bırak. Bunu bir daha tekrarlayalım mı? Bence de çok iyi. Tekrarlayalım. Hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş ve bırakıyoruz. Çok güzel çocuklar. Sevgili çocuklar, biliyorum bugün biraz karın kaslarınız ağırdı. Evet, güçlendirmek için çalışmamız gerekiyor ve bazı yerlerde bazı bölgelerimizin ağrıması gerekiyor. Ama emin olun bu çalışmaları siz tekrar ettikçe çok rahatlayacak ve bunu çok kuvvetli ve çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Şimdi biraz daha zorlaştıracağız. Bunu bugün yapamayabilirsiniz ama o koordinasyonu öğreneceksiniz. Tekrar ettiğiniz sürece bu hareketler size çok kolay gelecek. Ve çocuklar, bugün buradaki son hareketimiz çakı mekik olacak. Sırt üstü yatıyoruz. Hem ayak hem el ikisi beraber yukarıda buluşacak. Şu şekilde. Bu şekilde. Hazır. Bunu beş tekrar yapıyoruz. Çünkü bu hem kuvvet hem de koordinasyonumuzu geliştirmek için çok önemli. Hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş ve izliyorum, gerçekten çok güzel yapıyorsunuz. Çocuklar, tebrik ediyorum sizleri. Şimdi yana doğru dönüyoruz.
Dirseğimiz yerde. Ayaklarımız uzun. Kalçamızı yukarı doğru kaldıracağız. Tekrar indireceğiz. Ayakları değil, daha çok burayı kullanacağız. Gösteriyorum. Yukarıya doğru kaldırıp indiriyoruz. Başlıyoruz. Hazır. Bir. İndir. İki. İndir. Üç. İndir. Dört. İndir. Beş. Çok güzel. Evet. Altı. Bravo Ece. Yedi. Bugünlük yedi yeter. Değil mi? Şimdi diğer tarafa dönüyoruz. Bu sefer sağ dirseğimizi yere koyuyoruz ve aynı hareketi tekrar edeceğiz. Hazır mıyız? Başla. Bir, iki, indiriyoruz. Üç, indiriyoruz. Dört, indiriyoruz. Beş, tekrar. Altı ve son. Yedi. Sırt üstü olan ve yan olan bütün hareketlerimizi bitirdik. Şimdi bir jimnastikçi için özellikle blanche dediğimiz hareketlerin üzerine düşeceğiz. Hem karın bölgesi, hem omuz bölgesi, hem de sırtları geliştiren jimnastikçilerin özellikle kullandığı blanche hareketi. Başka sporlarda başka terimler var ama biz blanche'la başlayacağız. Buraya kadar çok güzel yaptık. Bundan sonra da daha güzelini yapacağız ve biraz daha çalışacağız. Hazır mıyız? Evet. Şimdi ilk başta blanche hareketini yapacağız. Çocuklar, blanche hareketini yaparken kolumuz tamamen dikey, ayaklarımız olabildiğince uzun ve bu kalça kısmı tamamen düz olacak. Bunu ben Fatih'in üzerinde göstereceğim. Biraz kolları kapatıyoruz Fatih. Şu bölgeye dikkat ediyoruz. Burası tamamen düz olacak. Ki karın kaslarımız çalışsın. E- evet Ece, mükemmel mükemmel bir pozisyon. on saniye tutuş yapıyoruz. Hazır mıyız? Hazır. Başla. bir, iki, üç. Tutarken biraz öne gidebiliriz. Biraz geri gelebiliriz hafif hafif. dört, beş, altı, son üç, iki, bir. Bırak.
Biraz dinleniyoruz çünkü bugün karnımızda bayağı bir çalıştık değil mi? Yani herhalde baklavalarımız çıkmaya başladı mı yoksa? Baklavalarımız da çıkmaya başladı. Daha çok çalışırsak daha çok baklavamız çıkacak gibi görünüyor değil mi? Sizin de baklavalarınız olacak. Bu çalışmaları unutmayın. Şimdi blanche hareketini tekrar yapacağız. Bu sefer yine kalçamız düz. Buraya özellikle dikkat ediyoruz. Yukarıya doğru sıçrayarak sağ ayağı dışarıya, sonra sol ayağı dışarıya on tekrar yapacağız. Hazır mıyız? Hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, süpersiniz çocuklar. sekiz, dokuz, hop on ve bunu da bitirdik. Şimdi soğumaya geçiyoruz. Hazır mıyız? Bugün karın kaslarımızı çok çalıştırdık. Onun için şöyle biraz yana esniyoruz. Sonra çeviriyoruz. Hafif geriye doğru esniyoruz. Şöyle sırtımızda geriye doğru veriyoruz. Buralarımız açılsın. Açılsın. Sonra tekrar sola doğru dönüyoruz. Yana doğru esniyoruz. Esniyoruz. Süpersiniz çocuklar. Bugün biraz da kolları çalıştırdık. Onun için özellikle kollarımızı da esnetiyoruz. Fatih, tebrik ediyorum seni. Çok iyiydin bugün. Ece, süperdin. Hadi bakalım. Diğer kolumuzu esnetiyoruz. Evet, rahatlıyoruz. Çünkü bugün çok çalıştık sevgili çocuklar. Bugün çok çalıştık, çok yorulduk. Soğuma çok önemli. Bugün özellikle jimnastik hareketleri yaptık. Blanche hareketleri yaptık. Bu hareketleri çok iyi yapan ve bu branşta çok iyi olan İbrahim Çolak, Ferhat Arıcan, Ahmet Önder, Göksu Üçtaş Şanlı, Tutya Yılmaz gibi sporculara sahibiz. Bunlar da zihinlerinde dursun. Yarının şampiyonları Fatih ve Ece. Jimnastik derken kendimi de unutmuyorum. Ben de jimnastikte belli bir şampiyonluklar yaşamış ve saydığım isimlere biraz yol göstermiş bir abileriyim. Derken öne doğru esniyoruz. Hazır. Bırak aşağıya doğru. Çok güzel. Arka bacaklarımız ve belimiz çok güzel esnesin, açılsın. Evet, rahat bırakıyoruz, gevşiyoruz. Kalkmadan ayaklarımızı kapatıyoruz.
Aşağı doğru, aşağı doğru. Evet, işte budur. İşte budur. Çok rahatladık. Bütün çalışmalarımız, bütün ağrılarımız artık yok oldu, gitti. Hadi bakalım kalkıyoruz. Çocuklar, Fatih, tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışmaydı bugün. Evet sevgili çocuklar, biz bugün eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir ki ben eğlendiğinizi düşünüyorum. Daha çalışmalarımız olacak. Sırtımızı, ayaklarımızı, belimizi çalıştırıp bütün vücudumuzu dinç bir hale getireceğiz. Bu çalışmaları siz evde tekrar tekrar yapabilirsiniz. Tek bir sefer değil. Görüntüleri tekrar tekrar izleyip bunun setlerini arttırabilirsiniz. Daha çok çalışabilirsiniz. Son kapatırken buradan tekrar size bir öneride bulunuyorum. Araştırmanızı istiyorum. bin dokuz yüz kırk sekiz olimpiyatlarını lütfen araştırın. Bizim altı tane, e, altın madalyalı, e, büyük şampiyonlarımızı, atalarımızı biraz araştırmanızı sizden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyoruz.
Yarınki çalışmamızda sopa ya da oklava, beş tane çoraba, bir tane sepete, iki tane küçük topa ihtiyacımız bulunmaktadır.